Almanya'daki camiler peş peşe yaşanan bir hırsızlık olayıyla sarsıldı. Son olarak Hannover'deki Milli Görüş Merkez Camii'ne giren seri hırsız kasayı boşaltarak ortadan kayboldu. Güvenlik kameraları şüphelinin camiye gündüz ziyaretçi gibi girip gece geri döndüğünü ortaya çıkardı.
25 Eylül Perşembe günü gündüz saatlerinde camiyi gözlemleyen ve kendisini tır şoförü olarak tanıtan bir kişi gece saatlerinde caminin büro bölümüne girerek camı kırdı ve ana kasayı boşalttı. Olayın ardından yapılan incelemelerde aynı kişinin daha önce Almanya genelinde ondan fazla camiyi hedef aldığı ve toplamda 100 bin eurodan fazla maddi zarara sebep olduğu tespit edildi.
İsmi Enver Bilen olan Slovenya pasaportuna sahip bir Türk. Birçok camiyi daha öncesinde de soymuş, hırsızlık yapmış. Bu şahsı gören kim varsa mutlaka bizlere, polis teşkilatına bildirmesinde fayda var.